Merhaba arkadaşlar, iyi günler, mutlu hafta sonları. Şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, bu hafta neler oldu? Bu hafta piyasalar çok gergindi. Dolar neden düştü? Altın neden düştü? Neden tekrar yükseldi? Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasalara nasıl etki etti? Jackson Hole toplantısında Powell ne gibi mesajlar verdi? Ons altın ve ons gümüşe etkisi ne oldu? Gibi soruları değerlendireceğim. Geçmeden önce B D D K'nın yayınladığı genelgeye göre az sonra anlatacaklarım sizin mali durumunuza ilişkilendirilemez. Anlattıklarım, anlatacaklarım asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir diyelim ve başlayalım. Biliyorsunuz en son pazartesi günü, salı günü bir video attım. Ve önemli bir iki gün olduğunu söyledim bu hafta. Perşembe ve Cuma. Gözlerimiz Perşembe Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararında saat on dörtte açıklandı. Beklentimiz benim de dahil iki yüz elli baz puandı. Merkez Bankası piyasalara sürpriz yaptı ve faizi yirmi yerine yirmi beşe yani yedi yüz elli baz puanlık bir faiz artışına gitti. Herkes şaşırdı. Tüm yabancı kurumlar, hatta kuruluşlar, özellikle J P Morgan e, ciddi bir dolar pozisyonu açmıştı. Long, uzun vadeli bir dolar yatırımcısı pozisyonu açmıştı ve zarar ettiler. yirmi altı yirmi yedi lira bandından açtıkları bu pozisyonu otuz iki lirada sonlandıracaklarını söylemişlerdi ve Merkez Bankası herkesin beklentisini bertaraf ederek uzun zaman önce yapması gerekeni şimdi yaptı. İlk faiz toplantısında yapmalıydı ama zararın neresinden dönülse kârdır. Bu etkiyle dolar yirmi yedi buçuk lira seviyelerinden yirmi beş yetmişlere kadar, hatta yirmi beş yirmi dört yetmişlere kadar indi. Ve şu anda yine tepki alımları geldi. yirmi altı elli üçe kadar yükseldi. Ben tüm döviz kurlarındaki düşüşlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki haftalarda mutlaka aynı seviyelere, hatta daha üzerine, daha önce belirttiğim seviyelere gelecektir. on beş Eylül önemli demiştim. Neden? Artık tatil bitiyor. Son iki hafta okullar açılacak. Ciddi bir para akışı olacak. Turistler gidiyor. Her şey başlıyor. Sonbahara, kışa hazırlık. Euro dolar bir sıfır yedi doksan altı. Euro dolarda düşüş var. Biraz sonra sebeplerini açıklayacağım. Euro otuzlu seviyelerden yirmi yedi buçuk lira seviyesine kadar indi. Şu anda yirmi sekiz altmış bir alınır bir seviyede. Çünkü Euro uzun vadede otuz üç otuz dört liralara gidecek. Dolar da otuz lirayı geçecek. Sterlin otuz beş buçuk seviyelerinden otuz iki liralara indi. Şu anda otuz üç buçuk. Uzun vadede beklentimiz otuz sekiz otuz dokuz lira seviyeleri yıl sonuna. Burada bir değişim yok beklentimizde. Ee, bunlar Türkiye'de böyle. Bu arada dolar etkisiyle gram altın bin beş yüz elli beş bin beş yüz altmış lira bandına kadar bin yedi yüz otuzlardan indi. Çok güzel bir alım fırsatı verdi. Şu anda bin altı yüz otuz üç. Benim beklentim yıl sonuna kadar gram altında iki bin lira biliyorsunuz.
Gram gümüş şu anda yirmi altmış altı, karar öncesi yirmi bir yetmişlerdeydi ve indi on dokuz yirmilere. Şu anda yirmi altmış altı. Gram gümüşte de beklentimi biliyorsunuz yirmi dört yirmi beş lira seviyeleri. Benim portföyümde en fazla yatırım araçlarında bir Borsa İstanbul, iki numarada gram gümüş, üç numarada gram altın, dört numarada sterlin, beş numarada euro, altı numarada dolar var bildiğiniz üzere. Burası böyle. Merkez Bankası aynı zamanda şöyle kararlar verdi. Karar metninde bundan sonra faiz artışları sürecek mesajı verdiği için beklentiler değişti. Bizim beklentimiz Merkez Bankası'nın son kez faiz artırıp seçimlere kadar, idari seçimlere kadar iki bin yirmi dört Mart bir faiz artışına gitmemesi yönündeydi ama faiz artışları devam edecek. Büyük ihtimalle seçimlere kadar faizler şu anda yirmi beş, yüzde otuz beş seviyesine kadar yükselecek. Her faiz arttıkça kurlarda bir baskı olmasa da böyle inçikler olabilir. Gelelim düne. Jackson Hole toplantısında Fed Başkanı Powell sert mesajlar verdi. Gerektiği ölçüde, gerektiği şekilde faiz arttırmaya devam edeceğiz dedi. Ve bu etkiyle ons altın bin dokuz yüz on beş dolara gevşedi. Ben artık ons altında da dediğim gibi Eylül ayı önemli, artık son hafta, bu hafta son baskı haftası. Eylül ayından itibaren, on beş Eylül'den itibaren çok sert yükselişler iki bin üç yüz elli dolara gideceğini söylemiştim. Ons gümüşte de otuz doları geçeceğimizi söylemiştim. Bu öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Bitcoin yirmi altı bin elli dolarda baskı devam ediyor. Bitcoin'de de yıl sonuna kadar otuz beş bin kırk bin dolar bandını beklemeye devam edeceğim. Gelelim Borsa İstanbul'a. yedi bin yedi yüz on yedi puanla yüzde üç nokta yedi primli bir şekilde dün haftayı kapattık. Arkadaşlar Borsa İstanbul'a dikkat edin demiştim. Elinde malı olan arkadaşlar satmamalı demiştim. Ama elinde olmayan yeni borsaya yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlar, biliyorsunuz biz seçimlerden önce borsaya girdik dört bin dört yüz puan seviyesinden biz dokuz bin beş yüze kadar satış yapmayacağız. Çünkü bekliyoruz bu rakamları. Düşse de bir zarar etmiyoruz. Ama yeni girecek arkadaşlar zarar edebilir. Bu seviyelerden borsaya girilir mi? Hayır. Ben çok kısa vadede Eylül ayında altı bin dokuz yüz elli puana kadar sert bir düzeltme bekliyorum. Ardından hedef dokuz bin beş yüz on bin puan bandıdır diye düşünüyorum. Özellikle daha önce belirttiğim hisse senetlerini değerlendirebilirsiniz. Gerçekten kazançlı çıkacaksınız. Paranızı dörde beşe katladı şu anda Mart'ta yatırım yapan arkadaşlar. Aselsan, Aksa Enerji, Ereğli, BİM, Migros, Pegasus, Tüpraş, Şişecam, Petkim. Bu hisse senetlerine parçalı olarak yatırım yapıp sepet şeklinde yatırım yapabilirsiniz. Elimde dolarım, altınım, eurom var. Daha düşecek, satayım mı? Hayır arkadaşlar, ben düşüş beklemiyorum. Satarsanız yerinize koyamazsınız.
Örneğin mesela dolar satarsınız yirmi altı elliden, dersiniz ki yirmi beşe gelir bir daha alırım, daha fazla alırım. Yanlış, böyle bir mantık yok. Çünkü dolar düşse bile kimse alamadı. Neden? E, ucuzdan sattılar. Bu da bir operasyon. Ucuzdan satabilirsiniz dolarınızı. Mesela altınızı bin beş yüz otuzdan kuyumcuya bozabilirsiniz. Dolarınızı yirmi altı, yirmi beş elliden yirmi altıdan bozabilirsiniz. Ama geri almak isteyince direkt dolar alış yirmi yedi lira. Direkt makas aralığından zarar edersiniz. Çünkü alış hiçbir zaman düşmüyor. Altın, e, bin yedi yüz otuz lira şu anda hala da düşmedi yani altın. Bankalarda yine aynı şekilde. Bankadan alamıyorsunuz, kuyumcudan alamıyorsunuz. E nasıl yerine koyacaksınız? Yani para kazanma, kazanamazsınız bu şekilde. Siz siz olun, uzun vadeli bir yatırımcı olun ve söylediklerimi dikkate alın. Bu hafta artık son kez tatilin son haftası biliyorsunuz. Biliyorsunuz size Haziran'da dedim ki arkadaşlar on beş Eylül'e kadar hiçbir şey olmayacak. Borsada yön yukarı. Borsa yaz aylarını sever. Bilançolar açıklandı borsada. Onlar da bitti. Şimdi yeni bilançolara odaklanacağız. Kasım ayına kadar ralliler devam edecek. Eylül'deki bu düzeltme sonrası. Ama kademeli olarak giriş yapmanızı borsaya tavsiye ederim. Neden? yedi bin iki yüz elliden bir parça, yedi bin üç yüz elliden bir puan, bir parça. Böyle gevşedikçe her düşüşte alım olarak değerlendirin. Ama bana göre bu öngörümde de bir değişim yok. Bundan sonra tüm piyasalarda yön yukarıdır. Yurt içinde devletimiz doları, euroyu baskıladı, döviz kurlarını. Yurt dışında Amerika ons altın ve ons gümüşü baskıladı. Artık baskı bitiyor. Daha önce de dediğim gibi dananın kuyruğu kopacak. Her şey hak ettiği değeri bulacak. Çünkü bu enflasyonist ortamda, bu hayat pahalılığının karşısında yurt içinde, yurt dışında, küresel tarafta hiçbir şeyin düşmesi veya düşüyor olması mantıklı değil. Şu anki ekonomilerde tek yurt içinde değil, yurt dışında da bunlar mümkün değil. Yalnızca yaz ayları uğruna Amerika baskısını yaptı. Yurt dışında da baskı süreci bitecek. Artık gözlerimiz Eylül ayına çevrildi. Bu hafta yine son kez sakin bir hafta bekliyorum. Pazartesi borsada sert yükselişler devam edebilir. Ama borsada bu arada yükselişlerini sürdüremiyor. yedi bin dokuz yüz puana gidip gidip dönüyor. Orada belirli bir kesim var. Bank of America veya yurt içinde büyük mevduatları olan insanlar satış yapıyor. Bu saatten sonra yedi bin dokuz yüzlere giderken alım değil satış olarak değerlendirmelisiniz Borsa İstanbul'da. Örneğin pazartesi de yedi bin dokuz yüze yükselse de hemen bir yüzde iki yüzde üç yükselecek. Satış olacak. Akşam yine aynı yerine gelecek. Ve böyle kademe kademe zikzak çize çize düşüşler de, devam edecek. yedi bin dokuz yüzden önce yedi bin beş yüzleri test ettik. Sonra bir daha yedi bin dokuz yüze geldik. Bir daha yedi bin altı yüzleri test ettik. Sonra bir daha gittik. Şimdi bu hafta yedi bin üç yüz ellileri de test ettik. Bu sefer bir sonraki direnç yedi bin yüz elliye kadar inebiliriz. Borsa İstanbul yatırımcısı çok dikkat etmeli. Korku ve panikle iş yapmamalı. Aa düşüyor korkusuyla satanlar oluyor çünkü. Sonra bir anda piyasa cuma günü dün yine yükseldi. Aa yine yükseldi. Gidip bir daha buradan alıyor. Bir daha pazartesine satarım diyor. Pazartesi yükseliyor. Bir anda satış geliyor, yine düşüyor.
Borsa İstanbul yatırımcısı çok dikkat etmeli. Bu ara elinde hisse senedi olan satış yapmamalı. Zararda da olsa kar, karda da yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlar da altı bin dokuz yüz elli puan seviyesini gözden geçirmeli diyorum. Benim bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Ee, on beş Eylül'e kadar hiç video çekmeyebilirim. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Desteğinizi, abone olmanızı bekliyorum. Çevrenizle paylaşmayı. on beş Eylül'de yeniden görüşürüz. on beş Eylül'e kadar bir bozulma beklemediğim için video çekmeyeceğim. Bu final gibi bir video oldu. İki hafta sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Dediğim gibi piyasalara dikkat edin. Son tatsız piyasalar, son zikzaklar, inçikler olacak. Sakın tufanlara gelip zarar etmeyin. Büyük ralliye çok az kaldı. Ben şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları.